Bir numara, iki numara, dört numara, yedi numara, dokuz numara ve on numara. Hepsi bir amaç için buraya toplantı. Toplam 3 parkuru geçmeleri lazım. Büyük ödülümüz çok önemli bir ödül cips. İlk parkurumuz koşu yarışı. Am- amaç ka- kağıtlarını kağıtlarını düşürmeden oraya varabilmek. En son gelen iki kişi kaybeder hatta. Evet, herkes hazır mı?
Hazırız. Evet.
3, 2, başla. Ayberk so- Evet. Gördüğünüz gibi 9 numaralı yarışmacı sonuncu oldu. Hemen yanlarına gidelim.
Kim girdi bakalım.
Dur dur. 9 numara elendi. Ne söylemek istiyorsun?
Hoparlör Fatih'in.
Ne söylemek istersin?
Şimdi kaybettik ama. Evet.
Ayberk hangi çikolata istersin?
Sarı.
Al bakalım.
Kırmızı en büyük e, Galatasaray.
Kaybedenleri de ödüllendireceğiz arkadaşlar. Yarıştığı için tebrik ederim.
Kazan kaybettik ama gönlümüzde hala kazandık.
Numara ve 4 numara sonla, sondan ikinci oldular. Kamera kayıtlarına bakacağız. Evet 4 numara maalesef bir salise falanla çok elendi yani. Ardan hangi çikolata istersin? Yarıştığın için teşekkürler. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Aa! Söylemek istediğim yarışmada heyecan yaptım. Koşamadım.
Evet bravo. İkinci parkura geçiyoruz. Evet buradan oyuncularımız e, yukarıdan geçecekler. Buradan eğilme var. Buradan oyuncularımız yürüyerek geçecek. Ve son anda da eğilerek yukarı çıkacaklar. Ayakları tamamen ayağa kalkmadan e, süre bit bitmiyor arkadaşlar. Evet, herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
Bu yarışma için üstüme bir şey giydim.
Evet. O zaman hemen başlıyoruz. Evet, 9 numara bizi parkuru gösterecek 9 numara. Evet, hızlıca bize parkuru göster 9 numara. Evet, başladı. Burada eğiliyor. Güzel bir yarışmacıydı. Buradan yürüyerek geçti. Şaşırttı bizi. Eğildi. Ve ayağa kalktığı gibi süre bitiyor. Evet. Şimdi bir numara sıraya geç.
Bu yarışma için çok hazırlandım.
Evet sözünü de söyledi. 9 numara teşekkürler. Sen gidebilirsin.
Diyeceğiz.
Bir numara. 3, 3, 2, 1 diyeceğim başlayacaksın. 3, 2, 1 başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 saniyede bitirdi. 12 saniye gayet güzel bir sayı. Evet 2 numaralı Küçük Deniz.
Bir numara.
3 2 1 başlayacaksın. Dur başla başlama. 3 2 1 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 saniye.
O da iyi yaptı.
O da 2 numara da gayet iyi yaptı.
Ben de.
Şimdi 7 numaralı e, oyuncumuz da 3 2 1 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 buçuk 12 buçuk oldu. 12 12 buçuk. Birinci de neredeyse aynı.
Eğlendim be.
Şimdi 10 numaralı yarışmacımız.
Eğlendim.
Evet yapanlar lütfen kenara. 10 numaralı yarışmacımız 3 2 1 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 buçuk.
Yes be elini geçti.
Evet.
İkisi eğlendi.
10 numara ve 2 numara maalesef veda etti.
Olsun.
Beko durdur.
Alkış.
Dur. Evet. 2 numara elendi hangi çikolata, çikolata istersin?
Mavi.
Mavi afiyet olsun. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok iyi oynadı.
Evet. Te- Tebrik ediyoruz. 10 numara hangi çikolata istersin?
Kırmızı.
Afiyet olsun. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Benim parmağıma geçen çok kötü bir şey düştü. O yüzden böyle oldu.
Evet tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı.
Maalesef. Evet.
Bravo. Ve son parkura geçelim. Burada bir tane küçük ayıcımız var. Eşit hizada buraya koyuyorum. Bunu havaya kaldıran tur alıyor. Toplam 3 tane tur yapılacak ve kazanan da büyük ödülü kazanacak arkadaşlar. Evet, yarışmacılarımız orada. Zoom yap.
Bu çok kötü gözüküyor ama. Heh. Biraz bulanık gözüküyor ama.
Tamam Beko durdurabilirsin.
Ne? Deniz.
La çok bağırma ama ses gelmiyor.
Deniz. Alırsın. Deniz. Koş. Hadi. Koş. Hadi. Yaparsın aslanım. Kırılsın. Koş. Deniz.
İlk, ilk turun galibi, ilk turun galibi bir numara oldu. Şimdi sıra ikinci turda. Hemen geçiyoruz. Evet, bu turu bir numara alırsa kazanıyor. Eğer e, 7 numara alırsa fi- bir final turu göreceğiz arkadaşlar. Evet, hazır mısınız?
Deniz. Deniz.
Büyük yarışmada.
Taraftarlar bir numarayla.
Ben de Deniz değil mi?
Ben de biz de Deniz tutuyoruz. Deniz. Bir numara diye bağırarak. Deniz abi biz Deniz diye bağıracağız.
Ve yarışmanın kazananı bir numara. Gel kameraman.
Şampiyon Galatasaray!
Evet bir numara gel tebrik ederiz. Bir numara ödülünü, ödülünü takdim ediyoruz.
Bekleyin beyler.
Evet ne konuşmak istersin?
Bir numarayız. Kolay değildi ama başardık.
İki yarışmacıyı da tebrik ediyoruz. Bravo. Centilmen bir yarış oldu. Ve 7 numaraya da ikinciliğinden dolayı çikolata ödülü iki tane veriyoruz.
Hadi bize çikolata yok mu?
Afiyet olsun. Bravo. Bravo. Bir sonraki yarışmaya katılmak isterseniz Messi 10-30 kanala yorum yazın arkadaşlar. Messi 10 30.